Herkese merhaba arkadaşlar. Bahar ayı geldi. Erkenci davranmak isteyenler çelikten köklendirme yapmak isteyecektir. Burada armut ve armut yani düşün bu yani Nisan'da açmaya başlar. Yaprak sürgün verir. Bunlar oya ağaçları. Tüm renkleri mevcut. Köklendirme materyali olarak ben vermikülit öneriyorum arkadaşlar. Bunda bende toprak olanı var. Sürekli sulamanız lazım. Bir gün unutursanız, o hataya maruz kalırsanız çelikleriniz kuruyacaktır. Buraya gübreli suyu döktüğünüz zaman hem içinde muhafaza edecek. Bakın hala ben az önce bir deneme yaptım. Bende bir cihaz var, sokuyorsun. Hala ıslak olduğunu görüyoruz. İkincisi arkadaşlar, evinizde belki erkenci yapmak isteyenler evde bunu tutacaktır. Evde normal toprak veya torf artan maliyetlerden dolayı kurutup tekrardan paketleme yapmadıkları için sinek yapar. İçinde çünkü larvalar vardır. Isı ve neme maruz kalınca sinekler evin içini sarabilir. Bu sebeple ben size daha önceki videoda da vardı. Toprağa nem özelliği kazandırsın diye biz ne yapıyorduk? Torfun içerisine vermikülit koyduk ancak yine sineklenme oluyordu. Tek başına kullanmayı öneriyorum. Çelik yaptıktan sonra hala, hatta bakın kök yaptıktan sonra bile yeşerebiliyor içinde. Ben tabii ki tavşan gübresiyle, bıldırcın keklik gübresiyle karıştırıp şurada gördüğünüz gibi güzel şeyler oluşturabilirsiniz. Hem sinek, ben benim baş amacım sinek arkadaş. Yani evde veya başka bir sıcak ortamda köklendirme yapacaksan vermikülit. Ve inan toprağın neredeyse üç dört katı, belki beş katı daha fazla su tutma kapasitesine sahip. Yani en son ne zaman su <laughs> verdiğimi hatırlamıyorum. Öyle düşünün. Ki suyu da ben gübreli veriyorum. Fosfor ağırlıklı olmak üzere. Bir karışım gübresi yapıyorum. Bu gübreyle birlikte koyduğunuz zaman buraya affedersin yani baston eksen yeşerir. Ben sana söyleyeyim. Bu videoyu da sana ders olsun diye çekiyorum. Hani gidip de boşuna torfa para verme. Ben bunu iki bin yirmi üçün ya Ocak ya Aralık ayı, özür dilerim iki bin yirmi dördün Ocak ayında sipariş verdim. Biraz zam gelmiş. yüz litresini internet sitesinden arkadaşlar altı yüz yirmi liraya aldım. Şu anda fiyat aynı olsa gerek Mart ayında. Sinek yapmaz, suyu tutar. İçinde bir de kendi de minerali vardır arkadaşlar. Daha da böyle mineralize olabiliyor sıktığınca. Bak görüyor musun? Tuz gibi. Yani biz de parçalayabiliyoruz. Heh, bak nasıl parçaladım gördün mü? Bu çok güzel bir materyal. Su tutuyor ve biliyorsun sanayide birçok alanda kullanılıyor bu.
Seracılıkta kullanılıyor. Nerede kullanılıyor? O strafor viyollerimiz vardı ya. Onları makine, otomatik robot tohumladıktan sonra üstü hem sıcak hem de nem tutsun diye kafasını rahat çıkarsın diye üstüne bundan otomatik döker. İzlemek isteyen varsa bulabilir. Yurt dışında, hatta bizim ülkemizde bile artık bu sistem kullanılıyor. Ben köklendirmede bunu tercih ediyorum. Evde erkenci bir şekilde böyle ağaçlar veya bonsai yapmak istiyorsanız mutlaka vermikülit kullanın. Abi perlit ya perlit hava yapar. Suyun üstünde yüzer. Bunun gibi tutma kapasitesi yoktur. Ama internet sitesinde öyle videolar çekiyorlar. Buna inanmayın. Ben size bu kadar söyleyeyim. Perlitin ne olduğunu bilen biliyor zaten. Bildiğin strafor abi. Yüzüyor yani. Bir sadece toprakta boşluk, havalandırmayı sağlar. Çoğu insan da büyük ağaç ekmediği sürece onu e, toprak karışımında istemez. Ama vermikülit benim olmazsa olmazımdı. Ama şimdi çelik köklendirmede sadece bunu tek başına kullanıyorum. Ama Superfine almanıza e, dikkat edin. Ben yine Superfine istedim ama bu öyle Superfine değil. Superfine daha ince ama bu inceltilebiliyor. Adamların Superfine'i buymuş. Ben Sivas'taki maden firmasından istemiştim. Bu sene karıştırdım. Çanakkale'den geldi. Bu Çanakkale'den gelen e, vermikülit o kadar da iyi bir vermikülit değil ama benim işimi görüyor. Ama bunun Sivas'ta üretilen bir şeyi var. Benim o videonun üstünde, poşetin üstünde yazıyor. Oradan bakıp sipariş verebilirsiniz. Onlarınki gayet daha iyiydi Superfine. Bildiğin tuz gibiydi. Bu biraz daha kaba. Superfine böyle değil. Daha da ince olması lazım. Kum gibi. Ama o da rüzgarda uçuyor. Mutlaka sulayın. Bakın ben bunu dışarı koymuyorum. Siz görün diye. Çünkü ben bunu şimdi yukarı götüreceğim. Gübre preparatımı dökeceğim içine. Böyle şimdi ben dışarıda bunu bırakırsam olmaz. Rüzgar bunu uçurabilir. Şu an rüzgar yok. Islak olunca taş gibi olur. Hiç kimse bir yere gitmez. Bu videoyu da sizin için çekiyorum. Benim yaşadığım zorlukla da siz karşılaşmayın. Sinekle vesaire mücadele, torf alayım falan. Hikaye abi. Hiç sakın torf alıp da bahçenin sinek içinde bırakırsınız. Çünkü onlar bataklıktan alınıyor. Bu suyla temas etti mi bittin. E abi içinde işte kurutulmuşunu alacağım, Alman malı. Ha git bakayım yüz, yüz litresine kaç para veriyorsun. <laughs> Git dağdan bayırdan arabayla toprak taşı daha iyi. <laughs> Ben sana o kadar söyleyeyim. O devirler, o çağlar artık bizden çok uzak der. Hepinize hoşça kalın diyorum.